Bir şehrin gelişimine tanıklık etmek, en az bu gelişime destek vermek ve mimarlarından olmak kadar heyecan vericidir. 10 yıllık hazır beton sektörü birikimimizle Konya'nın yükselişine destek olmak, yükselen Konya'nın temellerini atmak gayesiyle serüvenimize başladık. İnsan, yenilikten bağımsız düşünülemez dedik, çevre yeniliğine destek vermekten hiç vazgeçmedik. Değişim kaçınılmazdır dedik, gelenekselden kopmadan değişime ve yeniliğe kucak açtık. Yaptığımız her işte eller çoğalınca işler hafifler dedik, takım ruhu ve işbirliğini ilke edindik. Hiçbir şeyi problem olarak görmedik, her zaman çözüm odaklı olduk. Biz, işimize başladığımız ilk anki heyecanı hiç kaybetmeden çalışmaya devam ediyoruz. Gelişen ve değişen Konya'da, gelişim ve değişimi ilke edinerek serüvenimize 180 metreküp saat kapasiteli teknolojinin en son tekniğini kullanan Konya'nın ilk ve tek üretim tesisinde başladık. Daha iyi hizmet verebilmek adına son teknoloji 160 metreküp saat kapasiteli ikinci tesisimizle hiç ara vermeden yolumuzu sürekli ilerletiyoruz. Konya'daki hazır beton sektöründe ilklere öncü olmaktan hiç vazgeçmiyoruz. Emir Beton. Konya bizimle yükseliyor.